Arkadaşlar merhaba. Öncelikle size bir saatte, ortalama bir saatte, en geç daha doğrusu, en geç bir saatte ortalama dört K su, dört beş K su, kendi fiyatınıza göre, pazar fiyatına göre hesap yapayım hemen, hemen şuradan. Ee, çarpı yetmiş diyelim. Yani saatlik on dört bin bile kasabilirsiniz ama bu imkansız bir şey. Çünkü zor olur. Çünkü oyunda iki yüz kişi yok. Neyse. Orası önemli değil. Şimdi arkadaşlar ilk önce söyleyeceğim bir şey var. Videonun belli bir kısımlarına, yani belli kısımlarını bir denklem koyacağım. Matematik sorusu yani bir artı iki artı, yani belli kısımlarına ekleyeceğim bu sayıları. Çıkan sonucu bana Instagram'dan, Facebook'tan ya da aşağıya bırakacağım alanlardan, platformlardan, bir sosyal medya adresinden bana ulaştırın. Çünkü bilen ilk yirmi beş kişiye, kişi başına on K su olacak şekilde su taşı vereceğim arkadaşlar. İlk yirmi beş kişi alacak bu su taşını. Videoyu öyle boş beleş ilerletmeyin. Aynı zamanda böyle ekranı ilerlete ilerlete ben arada bulayım diye düşüncesine kalmayın. Çünkü arkadaşlar küçük bir kısma koyacağım. Videoyu izledikten sonra göreceksiniz zaten. Sesli bir şekilde bakın arkadaşlar buraya koydum diyeceğim. O yüzden <clears throat> videoyu ilerletirseniz göremeyeceksiniz. Videoyu iki x alırsanız kaçırma ihtimaliniz olabilir ama iki x alıp da izleyebilirsiniz. Ses sonuçta çok hızlı olmayacağı için mantıken izleyip görebilir ve bulabilirsiniz. Bana da denklemin sonucunu yazabilirsiniz. Öyle ahım şahım bir denklem yazmayacağım. Mesela pi sayısını bilmem iki yüz altmış altıncı basamağını yazın demeyeceğim. Size dört tane farklı sayı vereceğim. Çıkan sonucu bana yazacaksınız. Çarpma falan olmayacak. Toplama işlemi olacak. Çarpma belki olur, bilmiyorum. Neyse. Şimdi şu şekilde ekranda gördüğünüz gibi ilk başta Sengruk Vadisi herhalde ismi öyle, bilmiyorum. Ee, buradan ruh taşı düşürerek bunları topluyoruz. Hemen yan çara ticaretten ya da yere ataraktan gönderiyoruz, aktarıyoruz. Bu şekilde ruh taşlarını kasmış oluyoruz. Bu arada ben size hemen ilk sayıyı vereyim arkadaşlar. Video iki dakika otuz saniye olunca yazacağım sağ alta. Saat kısmının hemen üstüne. Hatta şu anda yapayım ya. Ben şöyle söyleyeyim. İlk önce yerini söyleyeyim size. Ondan sonra ee, siz de ona göre ayarlarsınız. Arkadaşlar sağ altta envanter kısmının birazcık üstünde. Envanter ve envanter butonunun ortasında bir yerde. Ayarlar kısmının hemen üstünde olacak. Oradaki sayıyı şu an görüyor olmanız lazım. Oradaki sayıyı aklınızda tutun ya da hesap makinesine yazabilirsiniz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bu vadinin biraz uzun sürdü videosu galiba. Bu şekilde on beş dakikada kırk adet vadiye ait olan ruh taşından kasabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra zaten pek fazla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Hemen gidip şu an benim yaptığım gibi biyologtan o görevi bitirin. Hemen tekrar ışınlanın Beako'ya gelip buradan reçeteyi teslim aldıktan sonra C H atalım. Oradan hemen biyoloğa geri gidip hemen şu şekilde yeni görevi teslim edelim. Ne istiyordu bizden? Kitap mı istiyordu? Lanet kitabı galiba. <clears throat> Buradan da tapınağa ışınlanacağız arkadaşlar. Tapınak yine on beş dakikada kırk tane kasma olanağı tanıyor bize. Öyle çok zorlu bir şey değil. Hemen iki çağrıda tapınağa geçirdik. Şöyle bunu burada durduralım. Bunu da götürelim. Şuraya çekelim hemen. Envanter. Bakalım. İlk maçta düştü gördüğünüz gibi ilk dakikadan neredeyse düştü. Dakika demeyelim. Daha kısa bir sürede düştü. Şimdi burada birazcık zorlayacak çünkü ilk düştüğü andan itibaren zorluyor. Ondan sonrakiler birazcık seyrek atmaya başlıyor. Da çok seyrek atıyor. İkinci de tamam işte. Bu şekilde ben öyle videoda olduğum için gidip kırkar tane kasmaya çalışmayacağım. En son tamam yeter dediğim kısma kadar devam edeceğim. Bu arada göreve tıkladığım anda slot kesince atma atmaya başladı ben yani bu bug'a mı soktum bilmiyorum ama neyse. Öyle bir şey oldu sanmıyorum. Diğer yaptıklarım olmuyor şu anda. Tamam. Böyle bu şekilde buraları da kesiyoruz. Heh, geldi yine. Bunu da aktaralım. Bunu da aktaralım. İyi, güzel bir şekilde gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Tapınağın ruh taşı zaten bunun ismi. Diğerlerinin ismi böyle bilmem bir şey bilmem Armut'un ruh taşı bilmem bir şeyin ruh taşı. Birinin Sagi'nin ruh taşı. Sanki söylenebilir bir şey de. Tapınağın ruh taşı mantıklı. Güzel. Vadinin ruh taşı da olabilir yani diğer bölgeler. <clears throat> Bunu da bu şekilde kastığımıza göre hemen gidip görevi teslim edelim. Burada da insanlar topluluğu var. Videoyu keselim burada hemen. Kes gitsin, tamam. Buradan hemen e, görevi teslim ettikten sonra tekrar geliyoruz buraya. Görevi de buradan aldık, tamamdır. Hemen C H atalım şurada. Merhaba. C H'mizi atalım hemen. Burada bir hata yapmışım. Fark ettim. Geri gitmişim ben. Bir saniye. Tamam. Şimdi görevi de teslim edelim hemen. Bu şekilde şu anki görev bizi büyük ihtimalle Şeytan Kulesi'ne yönlendirecek. <clears throat> Umarım Şeytan Kulesi'dir. Evet, yan çara geçtiğime göre Şeytan Kulesi.
Bu şekilde iki çarı da götürelim hemen. Kuleye çıkartalım. Tamam. <clears throat> Heh, cesaret pelerini almamız gerekiyor. Hemen cesaret pelerine uçtuk. Hmm, aldık. bir, iki, üç. Tamam. Sonuçta şu an video üç x hızda gittiğine göre dört x hızda gidiyor pardon. Şu anda dört kat daha hızlı izliyorsunuz videoyu arkadaşlar, ona göre. Evet, bu şekilde bakın burada çok fazla seri şekilde ruh taşını atıyor. Çünkü slotlar fazla bir sayıda olduğu için peş peşe atması normal. O yüzden geldikçe slot kesmeyi bırakıp yere atın, yere atın, yan çardan almaya devam edin. <clears throat> Bu şekilde toplayabildiğiniz kadar toplayın. İstediğiniz yere kadar toplayabilirsiniz. Ben diyorum ki on beş dakikada kırk tane yapabilirsiniz. Hayır, siz on beş dakikada yapmayın. Siz on beş dakikada kırk tane yapmayın. Siz gidin bir saatte bin tane yapın, beş bin tane yapın, on saatte on bin tane yapın. Fark etmez, size kalmış bir şey. Miktarı önemli değil. Ben sadece her bir ruh taşının bir tane pazar kaplamasını istiyorum. Yani beş farklı biyolog görevi yapacaksanız beş farklı pazar için kırkar tane toplamanız yeterli her biyolog görevinden. O yüzden fazla aksiyona vesaire gerek kalmadan yapabilirsiniz. Yani ben öyle düşünüyorum. Zaten videonun sonuna gelmeye gidiyoruz. Bu arada ben de hemen size ikinci işlemi veriyorum. Bunun da yeri sağ üstteki haritayı gördünüz değil mi? Tamam. Tam onun ortasında ok işareti var ya şu anda. Tam o kısma yazacağım. Dikkatli izleyin. Bir beş on saniye içerisinde yazmış olacağım oraya da. Ee, bu iki oldu yani. İki tane denklem vermiş oldum sizlere. Bu şekilde izlemeye devam edelim. Edin yani siz. Hemen görevi de teslim ettikten sonra yeni görevin kapılarını açtıktan sonra daha doğrusu. Devam edelim böyle. Şu anda bizi buzdağına gönderecek. Kızıl Orman bölgeleri var. Tugis tabelasının geleceği Devler Diyarı var. Onları da siz kendiniz zaten yapabilirsiniz. Ben videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için zaten yaklaşık bir buçuk, bir saat, iki saat on altı dakikalık videoyu ben yirmi dakikaya mı ne düşürdüm bilmiyorum. Belki daha fazla. Bakayım hemen şu an. yirmi iki dakika olması lazım. <clears throat> Emin değilim. Şu anda gözüken sayıyı söylüyorum size. Burası en zor ruh taşı düşüren yer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane düşürmek bile diğer yerlerdeki beş tane on tane ruh taşına bedel, hatta daha fazla da olabilir. Zaten görüyorsunuz şu anda ekranda. Bu da iki saattir beni gördüğü yerde kesmeye çalışıyor. Normal değil bu, üretim hatası. Kesinlikle üretim hatası. Gundam şart. Neyse. Mikrofona yumruk attım. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Artık ruh taşı nerede, ne zaman düşecek onu da bilmiyoruz. Haydi bismillah diyelim. Adam metin kesiyor. Metinden de gelebilir slotlar. Çok mantıklı değil mi?
Tamamdır, geldi. Hemen gidip görevi teslim edelim. Bunu böyle on tane yirmi tane kasmakla uğraşmayacağım. Size sadece zorluğunu göstermek istedim. Görevi bitirmek istedim. Diğer göreve geçelim hemen. Onda size aslında geçmeyecektim. Bir şey göstereceğim diye geçtim o görev, haberiniz olsun. Şimdi Zelkova Dalı ile ilgili bir şey göstereceğim. Zelkova Dalı'nın otuz tanesi ortalama yetmiş su taşına satılıyor. Bazı yerlerde elli su taşına satılıyor arkadaşlar. Ki siz bunu yine yirmi beş otuz sudan kurabilirsiniz. Biz bir de Zelkova Dalı ile Tugis tabelasının ayrıyeten bir özelliği var. Hemen örümcekte yetmiş seviye kasalım hesabımızı. altmış dokuz olduk. Hop yetmiş olduk. Tamamdır, gidebiliriz. Şimdi bu Zelkova Dalı ile Tugis tabelasının kendine özgü bir güzelliği var. Diğer görevler gibi değil. Hemen geçelim oraya da. Yanlış, bir daha yanlış. Şimdi tamam, ormana gittik. Evet. Burada tabela şey Zelkova dalını düşürmek için öyle otuz beş tane farklı farklı düşürmenize gerek yok. Ee, tek slottan, pardon tek slottan diyorum. Tek düştüğünde on tane birden düşüyor. Yani onlu şekilde düşüyor. beşli, üçlü, sekizli, ikili, yedili düşme şansı yok. Direkt olarak onlu düşüyor. Zaten birazdan göreceksiniz. Ee, bazen şu slotlardan düşüyor, bazen ağaçlardan, ama ağaçlardan düşürme oranı daha yüksek. Şu an çok zorlandı. Ben de normalde şu ana kadar otuz tane düşürmüştüm. Belki de kırk tane. Şu anda bir sorun var. Ee, gördüğünüz gibi on tane düşürdük arkadaşlar. Bu şekilde yapılma şeyi çok zor değil. Siz de yapabilirsiniz. Tugis de aynı şekilde ve çok daha iyi, ruh taşından daha fazla satılma ihtimali de var. Bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü şifreyi de tam şu anda pazar yazan kısmın olduğu yere yazıyorum. Üçüncü denklem yani sayıyı, rakamı fark etmez. Pazar kısmında yazıyor. Burada mesela gördüğünüz gibi şöyle burada heh, yanlış okumuşum. yetmiş adet su taşı, altmış dokuz diyelim hatta varsayım olarak. Ee, bakalım başka pazarda var mı? İlla ki vardır. elliye kuran da altmışa kuran da vardır illaki. Burada yetmiş bir adet su taşı her biri. Şuradakilerde yetmiş yedi su taşı. Zelkova dalları yani. Burada yetmiş yetmiş. Burada yine yetmiş yetmiş. Biyolog diyor. Burada yetmiş bir sudan koymuş arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bütün pazarlara baktım zaten. Bakmadıklarım varsa bakalım böyle. Bu liderle kape diyor. Bu da elli suya kurmuş. Burada da yetmiş beş suya kurmuş ruh taşını. Pazar ismine bakıyoruz. Pazar ismine tamam. Lider diyor. Boş ver, tamamdır. Şimdi arkadaşlar, video dışında tapınağın ruh taşı en kolayı. Ee, armut ruh taşı gibi bir şey vardı ya Soğan Dağı'nda kasılan. O en zorlarından bir tanesiydi zaten. Bu Şeytan Kulesi'ndeki en kolayı olan Sagi'nin ruh taşı arkadaşlar. Çünkü milyonlarca slot text pelerinde geliyor ve içinden istediğiniz kadar düşürebiliyorsunuz neredeyse. Ee, ortalama bir hesapta on beş dakikada e, Soğan Dağı'nı saymıyorum çünkü o çok zor düşüyor. Devler Diyarı, Kızıl Orman bölgeleri, hmm, Soğan Dağı, pardon Soğan Dağı yoktu. Devler Diyarı, Kızıl Orman bölgeleri, Sangring Vadisi, hmm, Tapınak ve ne vardı? Tapınak, tapınak ve aklıma gelmiyor herhalde, unuttum. Heh, Şeytan Kulesi. Bunlar dışında Soğan Dağı kalıyor sadece. O da en zor olduğu için onu hiç hesaba katmayacağım. Onsuz bir şekilde hesap yapacağım. on beş dakikada çok rahat bir şekilde bir depo, pazar için söylüyorum, envanter için kırk beş tane, pazar için kırk tane istiyor. Şimdi on beş dakikada kırk tane topladığınızı varsayalım. <clears throat> Tamam mı? Bu da demek ediyor, yanlış saydım ya. on beş dakikada kırk tane topluyorsunuz. Tamam. Şimdi kaç tane görevimiz var? İlk başta ork dişi, orkların şeyinden istiyor. <clears throat> Pardon. Orkların olduğu yerdeki taştan istiyor. Bundan kırk tane topladınız. Artı. Başka ne istiyordu? Hadi birazcık ilerleyelim böyle. Tamam. Şeytan Kulesi diyelim biz ona. Aklıma gelmedi gene. Şeytan Kulesi varsayım yapalım. Şeytan Kulesi için kaç tane istiyor? Gene aynı şekilde kırk tane. Oradan on beş dakikada kasarsınız. Hatta daha fazla kasabilirsiniz. Çok fazla atıyor. Ben yine de stabil ve sabit bir düzeyde gideceğim. Bunun dışında ne vardı? Tapınak vardı. Değil mi? Tapınak da kırk tane dersek etti size yüz yirmi tane ve üç bölgeyi ayırdık biz. Kızıl Orman bölgeleri var. Oradan da kırk tane. Devler Diyarı var. Oradan da kırk tane, etti size beş tane. Biyologda zaten bir, iki, üç, dört tanesi görevle yapılıyor. Saydım beş tane görev olması lazım. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. altı görev oluyor normalde. Tamam, bir tanesini saymıyoruz. O da Soğan Dağı. beşe düşürdük. Bu şekilde iki yüz taneyi sadece ee, böyle kırk yaparsak çarpı on beş çıkıyor. Yani yetmiş beş dakikada biz iki yüz tane taş toplamış oluyoruz. Bu da demek oluyor ki beş farklı pazar kurabiliriz. Yani yetmiş beş dakikada bize bir saat yirmi beş dakika ediyor arkadaşlar. Pardon, bir saat on beş dakika ediyor. bir saat altmış dakika olduğuna göre kalan on beş dakikada on beş dakika oluyor. Tamam. bir saat on beş dakikada biz iki yüz tane taş topladık. E ben size pazarda fiyatları gösterdim arkadaşlar. Pazarda ne kadardı sular? Fiyatlar. Ha, burada da varmış. Bu değilmiş, tamam. Evet, tıklayabildiğim varmış şöyle. Bunda var mıydı? Yoktu.
En ucuzu altmış dokuz suydu değil mi? Tamam. Buradan bir varsayım yapacağız arkadaşlar. Şimdi iki yüz tane taş topladınız. Şunları saymıyorum. Bunlar da ee, daha çabuk on dakikada toplanır. Çünkü onar onar attığı için üst üste gelebilme ihtimali var. Ben az önce video içerisinde öyle yapmıştım. Orası anlatmayacağım. Hiç uğraşmayacağım orayla. Zaten duymuş olursunuz. Anlatacağım ben. Ekleyeceğim sesi. Tamam. Şimdi varsayımlara geçtikten sonra burada altmış dokuz su. Biz bunları çok ucuza kuracağız. Mesela yirmi sudan kurduğumuzu varsayalım. bir saat on beş dakikalık kâra bakacağız. Sonra bu arada kalkıp da şey demeyin. Ee, tamam kastım ben iki yüz tane ama oyunda iki yüz tane oyuncu yok ki yeni başlayan biyolog yapacak diyeceksiniz değil mi? Ama şöyle bir şey var. Bunlar altmış dokuz suya satıyor. Başkası yirmi, bazısı yüz suya, bazısı seksen suya, bazısı doksan suya, bazısı elli suya satıyor. Şimdi siz bunu yeni başlayanlara satmayacaksınız. Ucuza alıp da pahalıya satanlara satacaksınız. Yani sizin pazarda yirmi suya gören insan sizden piyasa altı fiyat olduğu için alıp kendisi piyasanın normal fiyatı veya piyasanın üstü fiyatına satacaklar. Yani bu yüzden siz oyuncu değil ticaretçi adama satacaksınız. Burayı da geçtikten sonra ben size yirmi sudan bir varsayım yapıyorum. Tanesini yirmi sudan satarsak iki yüz çarpı yirmi dersek dört bin su ediyor arkadaşlar. bir saat on beş dakikada. Şimdi birçoğunuz diyecek ki neden o zaman herkes yapmıyor? Çünkü kimsenin aklına gelmeyecek bir şey bu. Ben arkadaşlar denklemin son sayısını sol altta X P kastığınız kısma yazıyorum. Onu da tamamlarsanız sonuç buluyorsunuz. Az önce söyledim sizlere. Birinci olarak kimse ticaretten aktarıp da e, şöyle böyle yapayım da daha çok fazla kazanayım, gideyim satayım gibisinden düşünmüyor. Çoğunluk su taşıyla satın alıp kendisi görevi yapıyor. Gidip de kasmıyor. Kasan taraflarda zaten e, bunları yan hesap açıp da yapacak, ya, yan hesap açıp da ticaretten aktarayım da sonra tekrar aynı döngü içerisinde kırk tane elli tane toplayayım pazara koyayım satayım düşüncesiyle yapmıyor. Bir tane mi yapayım, görevimi bitireyim artık yeter. Yani bana dokunan, dokunmayan yılan kırk yıl yaşasın gibisinden düşünüyorlar. <coughs> Ve şöyle bir şey de var. Herkes şu anda bazılarınız diyecek ki o kadar oyuncu yok diyecek değil mi? Tamam. İşte şu anda bunu yapmamalarının sebebi de bu. Oyunda o kadar oyuncu yok ki neden yapalım diye düşünüyorlar ve yapmıyorlar. Ama aslında oyuncuya değil, siz satıcıya satacaksınız. Adamın zamanından tasarruf ettireceksiniz ve adama olabildiğince fazla kar ettireceksiniz. Tek pazar yerine üç pazar kuracak. elli kar ediyorsa yüz elli kar edecek ve sizden yirmi su taşına satın almasına rağmen. Gidip bunu otuza da koyabilirsiniz. elliye de koyabilirsiniz. Ben iki yüz tane dedim. Siz bunu ona da koyabilirsiniz. iki bin su eder. Siz bunu beşe de koyabilirsiniz.
bin su eder. E zaten siz iki yüz yetmiş beş level bir tane çar açıp onu düzelt, düz, şey, düz, düzeltmek için düzeltmek ne ya? Onu dizeceksiniz, böyle düzenleyeceksiniz, ayarlayacaksınız o hesabı. Pet'tir, çatapet'tir, e, yüzükler, fişler, itemler, artı yirmi işler, zırhlar, eller, kasklar hepsini ayarladıktan sonra e zaten sizden iki yüz elli K'ya yakın, hatta iki yüz elli fazla oldu da. iki yüz K su aslında şöyle bir hızlı bir hesap yapalım. yirmi sekiz K hatta yirmi beş K'ya düşmüştür o fiyatı şu anda. Diyelim ki bunu aldınız. Ben size ortalama bir karakter vereceğim. on iki K suya çatalık bir el yok. Herhangi bir karaktere ait. O yüzden ortalama fiyat vereceğim. on beş ile dokuz arasında git gel arasında mantığıyla. Hatta on iki buçuk diyorum, on beş ile on iki arasında, on arasında. Hmm, el aldık. Zırh aldık. E, kaskı aldık. Hadi kalkan aldık. Küpeyi aldık. Kolyeyi aldık. Ayağı aldık. Size çok ucuz fiyatlardan yazıyorum. Kanadı aldık. Zaferi aldık. Ateş yüzüğünü aldık. Ö G K aldık. Kemer aldık. Beceri yüzük aldık. Fişleri ben saymayacağım. Ben onların ikisinin toplamını iki bin beş yüz diyorum. Sura açabilme ihtimaliniz de var. Ama Sura'nın el zırhıyla siz zaten fişleri vermiş gibi bir şey olacaksınız. Ee, Pet'i hesaplayalım şimdi. Pet görevleri vesaire vesaire sekiz K su gittiğini varsayalım. Ayrıyeten hmm, ne vardı? Pet'e de level basmak vardı. on altı K bar oluyordu. on altı K barda on altı K su. on altı K bar mıydı? on iki, evet, on altı K barda gidiyor. Etti size doksan sekiz bin altı yüz üç adet su taşı arkadaşlar. Bu iki yüz elliye kendiniz kasarsınız, kasmazsınız bilmem. Yani düz hesap yapıyoruz o zaman. yüz bin su taşı gitti. Bu kadar ucuz değil bir hesap dizmek. Ha, ben yanlış saydım, pardon. Hadi ben seksen K'dan başlatacağım. Artı yirmi bilezik alması. on yedi bin. Diğer işleri on beşten aldığınızı varsayalım. on beş ayak, on beş kolye, ee, on iki kalkan. Küpeyi de zaten edit almayacaksınız. Düz alacaksınız. yüz altmış üç bin su taşı ediyor arkadaşlar. Ki siz daha buna eklemeler yapacaksınız. Şunu bunu bunu şunu alacağım. Piyasa üstü alacağım. Piyasa fiyatını alacağım vesaire. yüz altmış üç bin su kasacaksınız ve bu suyu itemlerinizi satmayı saymıyorum. Harcadığınız suyu kazanmak için sizin yaklaşık yüz altmış üç bölü hatta yüz altmış üç bin bölü bin dört yüz diyelim. yüz on altı saat kasılmanız gerekiyor. Ama benim az önce gösterdiğim şeyle birlikte yaparsanız sizin herhangi bir şeyiniz olmayacak. Ayrıyeten yüz on altı saat boyunca kasarsanız bölü bir virgül bir saat on beş dakika kaç dakika ediyor diye. yüz on altı saat çarpı altmış yaparsak altı bin dokuz yüz altmış dakika eder bölü. Şimdi bir saat altmış dakika, yetmiş dakika, bir saat on beş dakika, yetmiş beş dakika işte. Tamamdır. doksan iki nokta sekiz. Şimdi siz bunun tanesini yirmi sudan satmayacaksınız. on sudan satacaksınız. iki yüz tane ediyordu. Değil mi?
Şu anda bu bizim değerimiz doksan iki virgül sekiz. iki yüz yapacağız bunu, çarpı iki yüz. on sekiz bin beş yüz altmış adet taş toplamış olacaksınız. Kafam bir git gel oldu. Şu an ne kadar, nasıl bir hesap yapıyorum bilmiyorum. Neyse. Bölü diyeceksiniz. Bölü değil pardon. Tekrar çarpacaksınız. Bu sefer bunu satış fiyatınızdan satacaksınız. Kaça satıyorduk biz? on sudan mı? Hop. Size yüz seksen beş bin su taşı kar getirecek. Bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunu birazcık uzun tutmuş olabilirim ama yapacak bir şey yok. Çünkü ilginç şeyler her zaman yaşanır. Bu arada videonun başında illaki söylemişimdir. Videonun herhangi bir yerlerinde, belirli bir kısımlarında vesaire yerlerinde şifreler göstereceğim ya da işlem göstereceğim. Matematiksel bir işlem. Siz onları doğru bir şekilde bularak bana bir Instagram üzerinden, Facebook üzerinden veya WhatsApp üzerinden, WhatsApp yok pardon, veya yorumlardan belirteceksiniz. Yorumdan belirtmeyin bence. Yorumdan belirtirseniz bir başkası da dahil olabilir. Bu yüzden ilk yüz kişiye olacak bu arkadaşlar. Kişi başına toplamda beş bin adet su taşı verilecek. Ya da miktarı yükseltebilirim. Her duruma da, şu duruma göre değişebilir. Çünkü şu anki tamamen bir demo gibi düşünün. Şu an herhangi bir şey yok. Videoyu çektikten sonra edit esnasında düşüneceğim miktarı. Çünkü şu anki ses kaydı video sonu için. Ben videonun başına dair bir ses kaydı henüz oluşturmadım. Sessiz bir video çektim. Sesi sonradan ekleyeceğim. Hatta şu an eklemeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.